Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Erdoğan. Sizlere kitle fonlama platformlarında yer alan girişimler hakkında bilgiler veriyorum. Ee, kitle fonlama ile ilgileniyorsanız e, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sizler de e, küçük birikimler, yatırımlarla büyük kazançlar elde etmeyi umuyor ve bekliyorsanız e, kanalıma e, takipte kalmanızı öneririm. Sizlere bu hafta on iki Mayıs itibariyle bu videoyu çekiyorum. on iki Mayıs itibariyle kitle fonlama platformlarında hangi girişimler yayınlanıyor, onlarla ilgili hızlı bir şekilde bilgi vermek istiyorum. Dilerseniz hızlıca e, kitle fonlama platformu sayfalarımıza geçelim. Ee, önce e, e, her zaman e, Sermaye Piyasası Kurulu'nu en sonda inceliyordum. E, bugün ise tam e, tersinden başlayarak önce Sermaye Piyasası Kurulu sayfasında yeni kitle fonlama platformları hizmete açılmış mı onlardan bahsetmek istiyorum. Daha önce biliyorsunuz ben bu videoyu çekmeye başladığımda sekiz adet kitle fonlama platformu aktifti. Şu an itibariyle on bir tane kitle fonlama platformu aktif. Son zaman son üç ay içerisinde üç tane yeni kitle fonlama platformu açıldı. Mart ayı itibariyle burada görüyorsunuz Global Menkul Değerler, biliyorsunuz Global Menkul Değerler bir aracı kurum, hisse senedi alıp satılabilen yıllardır aktif olan bir firma. Kitle fonlama platformuna da gerekli iznini almış. Yakında web sitesi, web sitesiyle hizmet vermeye başlayacaktır. Geçen Nisan ayı itibariyle Ekofolio kitle fonlama gerekli izinleri alıp S P K'nın bu sayfasında listelenmeye hak kazandı ve bu da kendi adıyla bir web sitesi oluşturmuş. Yakında burada da girişimler yayınlanacaktır. Hemen bu Mayıs ayı itibariyle Nar Kitle Fonlama A Ş e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun iznini aldı. Bu da yine Narfon diye kendi adıyla bir kitle fonlama platformu sayfası açarak yakında burada girişimleri sizlerle paylaşmaya başlayacaktır. Sizler de bu girişimleri kaçırmamak istiyorsanız bu ilgili sayfaları, burada paylaştığım ilgili sayfaları kısa yollarınıza kaydedip zaman zaman kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz kitle fonlama platformunda girişimleri inceleyelim diyeceğim ama şurada merak edilen bir soru olarak cevaplamak istediğim bir konu var. Peki kitle fonlama platformları bu kadar mıdır? Bundan daha sonra daha da artacak mıdır? Bununla ilgili yine sizinle internette bulduğum bir bilgiyi paylaşmak isterim. Orada on bir adet vardı ama burada bu listede gördüğünüz üzere on sekiz adet kitle fonlama platformu şu an Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurmuş. İzin almak için beklemektedir. Bu on sekiz adetin on bir tanesi şu an iznini aldı ve birçoğu girişimleri yayınlamakta ve fonlama kampanyaları yapmaktadır. Şu an izin almayıp da beklemekte olan bazı kitle fonlama platformu, mesela Gedik Yatırım şu an listede görünmeyenlerden bir tanesi. Mesela Deniz Yatırım, bu Deniz Bank'a ait olduğunu düşünüyorum. Yine bu başka bir aracı kurum. Info Yatırım vardı, Startup burada olarak sitesi. I N G biliyorsunuz I N G Bank'a ait menkul kıymetlere ait bir kitle fonlama platformu açacaktır. R A L kitle fonlama var. Bizim daha önce görmediğimiz. Global menkul değerler var. Bu izni aldı. Buradaki globalle buradaki global karışmasın. Buradaki global kitle fonlama fon bulucuya ait sayfa. Buradaki global menkul değerler ise bizim bildiğimiz aracı kurum olan global menkul değerlerin açacağı sayfa. Nar kitle fonlama Mayıs ayı itibariyle yine iznini almıştı. Dinamik şu an ismini görmediğim beklemede olanlardan ve stratejik teknolojilerde yine Sermaye Piyasası Kurulu tarafından başvurmuş, gerekli izinleri almayı bekleyen kitle fonlama platformlarının listesi. Bunların bir kısmı tabii izinlerini alıp aktif hayata geçecektir. Bir kısmı geçemeyecektir. Bir kısmı izni aldığı web sitesini açtığı halde belki herhangi bir girişim yayınlayamayacaktır. Şu an Vakıf Yatırım herhangi bir girişim yayınlamadı. Zamanla yayınlamasını bekliyoruz. Bunun gibi zaman içerisinde durumlar gelişebilecektir. O yüzden takipte kalmanızı öneririm. Yine her zaman söylediğim gibi Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yayınlanan kitle fonlama platformları dışında Google'daki herhangi bir reklam olan bir yere tıklamamanızı, üye olup para yatırmamanızı tavsiye ederim. Burada isimleri farklı olsa da ilgili web sayfalarını burada ben benim kısa yollarımı takip ederek kendiniz de kaydedebilir. Zaman zaman buraları kontrol edebilirsiniz. Hemen kitle fonlama platformlarına geçip bu on iki Mayıs itibariyle hangi girişimler yayınlanmış ve hangileri yayın giriş fonlamaya açılacak, dilerseniz onları incelemeye başlayalım. İlk girişim, ilk sayfamız fonbulucu nokta com platformu. Bu platformda şu an Voxis, daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Hala fonlama kampanyası açık. Şu an yüzde kırk üçünü tamamlamış ve üst kısımda gördüğünüz üzere on dört günü kalmış bu girişimin fonlanmasına. Onun dışında şu an aktif bir girişim bulunmamakta. Biliyorsunuz şu an önümüzdeki hafta seçim olduğu için birçok girişim kampanyası seçimden sonra yayınlanacak. Hemen sayfanın altlarına doğru gittiğimiz zaman yakında yayınlanacak girişimler sayfasında No Exit Games, altta gördüğünüz üzere yatırım yap, yatırım yapılamıyor da incele butonları açılmış. Yine Tapu Sor'un inceleme butonu açılmış. Loopback'in inceleme butonu açılmamış. No Exit Games bir oyun girişimi ve on altı Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle kitle fonlamasına açılacaktır. Tapu Sor ise yirmi iki Mayıs yanılmıyorsam ilan edilen tarih bu şekilde. Bunlar değişebilir. Burayı takip etmenizi öneririm. yirmi iki Mayıs'ta fonlamaya açılacak. Bu iki girişimi de eğer ilgileniyorsanız ben bu iki girişimin de güzel olduğunu düşünüyorum. Sonra vay efendim ben duymadım, görmedim, benim haberim yoktu demeyin. Ben hemen şuradan e, sayfamı kontrol ettim. Evet, kaydım sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Diğer girişimlerde de takipte kalmanızı öneririm. E, burada e, bir diğer girişim Scotium. Bu da e, sporla ilgili bir girişim. Bu da yakında incelemeye açılıp e, yatırıma açılacaktır. E, Fon Bulucu'da şu an dört adet girişim var. iki adet yatırıma açılması planlanan var. E, şu an bir adet de aktif var. E, Fon Bulucu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hemen e, fonangels nokta com'a geçiyorum. fonangels nokta com'da Finku ve Easy App var. Finku'nun kapanmasına altı gün kalmış ve yüzde elli üç fonlanmış. Easy App'in ise daha kırk bir gün süresi var ve yüzde otuz dokuz fonlanmış. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz her zamanki gibi üzerlerine tıklayıp buradan incele diyerek inceleyebilirsiniz. Bütün bilgileri sayfa içerisinde bulacaksınız. Yakında yatırıma açılacak bir diğer girişim ise E-Loops Akademi. Burada açıklaması var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bu da şu an incelemeye açılmış. Yakında yatırıma da açılacaktır. Şu an dört gün kaldığını söylüyor. dört gün sonra yatırıma açılacaktır. Eğer bu girişimde aklınıza yatmışsa alarmlarınızı kurup Günü geldiğinde yatırım yapabilirsiniz. Bazı girişimler hızlı fonlanıyor, bazıları uzun sürebiliyor. Eğer hızlı fonlanacağını düşündüğünüz girişimler varsa bunun için alarmınızı kurmanızı öneririm. Burada mesela az önceki bahsettiğim No Exit Games oyun girişimi ve Tapusor'un hızlı fonlanacağını düşünüyorum. O yüzden daha önce söylediğim gibi alarmlarınızı kurmanızı tavsiye ederim. Sırayla sayfaları inceliyorum. Bir diğer girişimim basefunder nokta com, basefunder nokta com. Bunu da hep farklı telaffuz ediyorum her seferinde. basefunder nokta com'da şu an üç D yazıcı girişimi fonlanmakta ve şu an yüzde yüz on altı olarak hedeflenen fonlamaya ulaşmış görünmekte. Daha otuz dört günü var bu kitle fonlamanın kapanmasına. Bu bar yüzde yüz yirmi olunca kapatılacaktır. Eğer hala yatırım yapmadıysanız bu girişime yatırım yapabilirsiniz. Biliyorsunuz fonbulucu nokta com'da CoPrint çok ilgi görmüştü. O da üç D yazıcıyla renkli filamentler kullanarak üç D yazıcı üreten, üretmeyi hedefleyen bir girişimdi. Bu da yine üç D, yani üç boyutlu bir yazıcı üretmeyi hedefleyen bir girişim. Üzerine tıklayarak ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Eğer bu girişim hoşunuza gittiyse buradan yatırım yap diyerek yatırım yapabilirsiniz. Şu an Base Funder'da bu girişim var. Yakında girişim var mı diye hemen filtrelerimizden bakalım. Pardon, özür dilerim, sayfa çıkmıştı. Başlayacak olan var mı? Şu an başlayacak olan planlanan bir girişim gözükmüyor. Hemen bir diğer girişime geçip fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bir diğer girişimimiz ise platform ise Startup Burada. Şu an aktif bir girişim bulunmamakta. Diğer mevcut girişimlerin hepsi burada bayrak ikonunu gördüğünüz üzere hepsi tamamlanmış. Gelecek olan var mı diye tıklıyorum. Şu an gelecek de görünmemekte. Hemen filtrelerimi kaldırıyorum. O, bu sayfayı hızlı geçiyorum. Fonla büyüsüne geçiyorum. Şu an iki adet girişim fonlanmış ve aktif olan herhangi bir girişim yok kampanyasına katılabileceğimiz. Bunda da bakıyorum gelecek bir e, girişim var mı? Hayır, gelecek bir girişim yok. O yüzden burayı da hızlı geçiyorum. Vakıf yatırım da şu an zaten herhangi bir yayınlanan ve başarıya ulaşan bir girişim olmadığı için e, pasif görünmekte. E, az önce dikkatli arkadaşlarım fark ettiği üzere sizlere yine e, bu video içerisinde e, küçük bir ayrıntı paylaşacağım. Belki birçoğunuz daha önce fark etmiştir. Bakınız burada web sayfası olarak e, Startup Buradan web sayfasını incelediğimiz zaman aktif, gelecek, tamamlamam ve kategoriler burada. Şuradaki benzerlikleri dikkatinizi çekmek istiyorum. Bak burada da yine e, buradaki kategoriler benzer ve bazı menüler de benzer ayrıntılı incelerseniz. Yine vakıf yatırımda bakınız buradaki menülerin üçü de benzer. Yani vakıf yatırım, e, fonla büyüsün ve Startup Burada aynı web sitesini yapan şirketle anlaşmış zannediyorum. Üçü de ve bu şirkette bu üç siteyi de birbirine benzer şekilde yapılandırmış. Buradaki butonlardan ve site yapısından bunu anlıyoruz. Bu da size küçük bir bilgi olarak sizinle paylaşmış olayım. Hemen devam ediyorum. Fongogo nokta com. Fongogo nokta com'da şu an aktif bir girişim bulunmamakta. Ama iki tane girişimin yakında olacağını söylüyor. See You Love ve Think Cloud. Bunlar daha incelemeye açılmamış. Büyük ihtimal seçimden sonra veya önümüzdeki aylarda incelemeye açılacaktır. Burayı da takip etmenizi öneririm. Şu an aktif bir girişim yok. Hemen bir diğer sayfamız olan e fonla nokta com. Burada iki adet girişim şu an aktif olarak fonlamaya açık.
Çemik Medikal ve Minyatür Tuğla. Bunların üzerine tıklayıp ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Hızlı konuşuyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Mesela Çemik Medikal yüzde yüz iki olarak fonlanmış gözüküyor. Buradan alttan incele diyebilirsiniz. Bunun arayüzü biraz farklı olduğu için dilerseniz hemen incele deyip size biraz daha ayrıntılı bilgi vereyim. Mesela burada sol alt köşede şurada faremle işaretlemek istiyorum. Bu girişim on yedi Nisan iki bin yirmi üçte açılmış ve on altı Haziran iki bin yirmi üçte kapanacak. Şu an yüzde yüz ikisi fonlanmış, yani hedefine ulaşmış. yüzde yüz yirmi olan ek fonlamayı bekliyor büyük ihtimal. Buradaki süreden önce fonlanırsa kapatılacaktır. Burada toplanan fon miktarı beş yüz on miktarı, hedefi zaten beş yüzdü. Şu an beş yüz on geçmiş. Maksimum hedef yüzde yüz yirmi ile birlikte altı yüz bin T L hedefliyor. Yani bu yüzde yüz yirmi olunca veya buradaki toplayacağı fon altı yüz bin T L olunca bunun da e, kampanya sayfası kapatılacaktır. E, bu girişimde hoşunuza gittiyse kampanya sayfasını inceleyip yatırım yapabilirsiniz. Diğer girişimde aynı şekilde. Buraya da geçiyorum. Ama burada da yakında başlayacak var mı? Hemen ona bakalım. Devam eden yakında kalıyor. Hemen filtreleyelim. Şu an yakında gözükmüyor. Hemen geçiyorum. E, bu ay yakında izin almış sitelerden birisi ecofolio nokta com. Bu sayfayı ben e, dün açmıştım. E, dün veya önceki gün çalışıyordu. Güzel de bir sayfa hazırlamışlardı. Nikola Tesla, Superman, Superman gibi ve sloganlarla güzel bir sayfa tasarlamışlardı ama bugün itibariyle açılmadı. E, Açılınca bu sayfa buradaki adresi tıklayarak takip edebilirsiniz. Şu an herhangi bir girişim yayınlanmadı ama yakında yayınlanacağını düşünüyorum. E, Şu an bir diğer girişimimiz olan Narfon e, izin alan, bu en son izin alanlardan birisi. Şu an gördüğünüz üzere site yapım aşamasında, yakında, çok yakında burada yayınlanacağını söylüyor. Yayınlandığı zaman buraya üye olup yatırım girişimlere yatırım yapabilirsiniz. Yine Sermaye Piyasası Kurulu sayfasına dönüyorum. Buradaki bütün e, platformlara ait web sayfalarını inceledik. Sadece Global Menkul Değerler A Ş'nin web sayfasına ulaşamadım. Sanırım daha hala henüz inşa edilmedi veya yayınlanmadı. Diğer hepsinin alan adları, adresleri alınmış ve yayına başlamış, başlamasa da başlayacağı şekilde girebildiğimiz siteler. Bu bilgileri de sizlerle paylaşmış olayım. Benim sizlere bu hafta hemen büyük ekrana geçeyim. Benim sizlere bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Sizler de küçük yatırımlarla büyük kazançlar elde etmeyi umuyorum. Bunu da hep tekrar ediyorum. Umuyorsanız veya kitle fonlama ile ilgileniyorsanız, hatta benim kanalımda kitle fonlama ile ilgili kitle fonlama nedir, türleri nelerdir, kitle fonlama ile ilgili merak edilen sorular, sık sorulan sorular gibi değiş, farklı bilgiler içeren videolarım bulunmakta. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Her yeni gelen videodan ben tek tek sayfaları gezmek, dolaşmak istemiyorum, hepsini topluca izlemek istiyorum derseniz kanalıma abone olursanız ben aylık veya iki haftada bir kitle fonlama platformlarında yer alan girişimleri hızlıca inceliyorum. İnşallah bu videoda uzun olmamıştır. Benim bugün bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım yatırdığınız yatırımlar katlanarak sizlere geri döner ve hayal ettiğiniz, mutlu olacağınız hayatı yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.